iki Şubat bin dokuz yüz elli altı tarihinde Ankara'da doğan Sayın Adnan Oktar, Harun Yahya Müstahar ismiyle kitaplarını yazmaktadır. Hayatını tamamen Yüce Allah'ın varlığını ve birliğini insanlara anlatmaya ve Kur'an ahlakını yaymaya adamış olan bir kişidir. Üniversite yıllarından başlayarak hayatının her döneminde bu kutlu amaca hizmet vermiştir. Sayın Adnan Oktar, birbirinden değerli yüzlerce kitap yazmıştır. Özellikle Darwinizmi bilimsel olarak çürüten eserleri bilim dünyasında büyük yankı uyandırmıştır. Evrimci yayınlarıyla tanınan New Scientist dergisi, bu konuda Sayın Adnan Oktar'ı uluslararası bir kahraman olarak nitelendirmiştir. Harun Yahya, uluslararası bir kahraman haline geldi. Kitapları İslam dünyasının dört bir yanına dağılmış durumda. Kendi İslami yaratılışçılığını oluşturdu. Sayın Adnan Oktar'ın materyalizm ve Darwinizme karşı verdiği fikri mücadele sık sık National Geographic, Science, New Scientist, N S E Reports gibi çoğunluğu evrimci olan yabancı yayın organlarında da gündeme getirildi. Örneğin National Geographic dergisinin Kasım iki bin dört tarihli İngilizce ve Almanca baskılarında Sayın Adnan Oktar'ın yaratılış gerçeğiyle ilgili çalışmalarından şöyle bahsedilmişti. Evrim Aldatmacası kitabının yazarı İslami yaratılışçı Harun Yahya, evrim teorisini şöyle tanımlıyor. Bu teori, dünya sistemini yönlendiren güçler tarafından bizlere empoze edilmeye çalışılan bir aldatmacadan başka bir şey değildir. Sayın Adnan Oktar'ın dünya genelinde büyük yankı uyandıran eserlerinden biri de Yaratılış Atlası'dır. Bu dev eserin Batı dünyasına ulaşmasının ardından altmıştan fazla ülkenin gazete, dergi ve televizyonunda Yaratılış Atlası'nın oluşturduğu olağanüstü etkiyle ilgili haberler yayınlanmıştır. The Washington Post, The New York Times, Der Spiegel, Stern, The Economist, Le Monde, Le Courrier, C B S News gibi önde gelen basın yayın organlarında Yaratılış Atlası'nın Darwinizme indirdiği öldürücü darbeye yer verilmiştir. Bu haberlerde Yaratılış Atlası için kullanılan, Darwinizme yapılan en göz kamaştırıcı saldırı, gök gürültüsü gibi patlayan kitap, Büyük Taarruz, deprem meydana getirdi, atom bombası etkisi oluşturan kitap gibi başlıklar bu eserin ne kadar müthiş bir etki meydana getirdiğinin göstergesidir. Yaratılış Atlası'ndan önce Avrupa'da Darwinizme inananların oranı yüzde doksanlara varırken Yaratılış Atlası'nın ardından bu durum tam tersine dönüşmüştür.
İsviçre'de anket sonucu. Halk yaratılış okutulsun diyor. Ünlü Blick gazetesinin anketinde yaratılışa inananların oranının yüzde seksen beş olduğu ortaya çıktı. Fransa'da yapılan anket, halkın evrime artık inanmadığını ortaya koydu. Fransız bilim sitesi Science Actualité'nin internet üzerinden yaptığı ankette evrime inananların oranı sadece yüzde beş iken yaratılışa inananların oranının yüzde doksan iki olduğu görüldü. Almanya'da yapılan ankete göre halk evrime inanmıyor. Süddeutsche Zeitung adlı ünlü Alman gazetesinin yaptığı ankete göre ise insanın bir yaratıcının eseri olduğuna inananların oranı yüzde seksen yedidir. Sayın Adnan Oktar'ın tüm eserleri Hindistan'dan Amerika'ya, İngiltere'den Endonezya'ya, Polonya'dan Bosna'ya, İspanya'ya ve Brezilya'ya kadar dünyanın pek çok ülkesinde beğeniyle okunulmaktadır. İngilizce, Fransızca, Almanca, İtalyanca, İspanyolca, Portekizce, Urduca, Çince, Arapça, Arnavutça, Rusça, Boşnakça, Uygurca, Endonezyaca, Azerice, Bengolice, Bulgarca, Danimarkaca, Lehçe, Malezyaca, Sırpça gibi hemen her dile çevrilen eserler yurt dışında geniş bir okuyucu kitlesi tarafından takip edilmektedir. Kitapları okuyan her kişi eserlerdeki hikmetli, kolay anlaşılır ve samimi üslubun farkına varmaktadır. Eserlerin her birinde hiç kimsenin reddedemeyeceği, samimi, açık ve ispatlı bir anlatım vardır. Kuşkusuz bu özellikler Allah'ın nasip ettiği bir hikmet ve anlatım çarpıcılığından kaynaklanmaktadır. Dünyanın dört bir yanında olağanüstü takdir toplayan bu eserler pek çok insanın iman etmesine, pek çoğunun da imanında derinleşmesine vesile olmaktadır. Bu durum, Sayın Adnan Oktar'ın çalışmalarının dünya çapındaki etkisini gözler önüne seren en önemli hususlardan biridir. Kısa bir istatistik bilgisi bu gerçeği çok net bir biçimde açıklayabilir. Harun Yahya'nın Şubat iki bin on bir itibariyle eserleri. elli beş bin sayfadan oluşan üç yüzü aşan kitaplık külliyat. Sayın Adnan Oktar'ın Harun Yahya Müstahar ismiyle yazdığı ve dünyadaki yetmiş iki ayrı dile çevrilmiş üç yüzden fazla kitaptan meydana gelen bir külliyatı vardır. otuz yıllık emeğin vesilesiyle oluşan bu külliyat toplam elli beş bin sayfadan oluşmaktadır. üç yüz belgesel film. Sayın Adnan Oktar'ın eserlerinden faydalanılarak bugüne kadar yaklaşık üç yüz belgesel film hazırlanmıştır.
Bu belgesel filmlerde kitaplar gibi çok sayıda yabancı dile çevrilmiştir. Bu belgeseller halen kırk beş ülkedeki yüz elliden fazla televizyon kanalında gösterilmektedir. Bugüne kadar yetmiş beş milyon adet belgesel dünyanın pek çok ülkesinde izleyicilerle buluşmuştur. Bu rakamlara internet üzerinden ücretsiz olarak indirilen ve yayınlanan belgesel filmler dahil değildir. Yaklaşık yetmiş iki dilde sekiz yüzden fazla internet sitesi. yetmiş iki ayrı dilde sekiz yüzden fazla internet sitesi Harun Yahya'nın tüm eserlerini ücretsiz olarak yayınlamaktadır. Bu siteleri her ay yüz altmış yedi ülkeden yaklaşık yirmi milyon kişi ziyaret etmektedir. Sitelerden ayda yaklaşık dört milyon belgesel film, dokuz milyon kitap, sekiz yüz yetmiş bin sesli anlatım ziyaretçiler tarafından bilgisayarlarına indirilmektedir. Hemen her gün Harun Yahya sitelerine yaklaşık beş yüz bin kişi giriş yapmaktadır. Ortalama elli ülkede kitapçılarda satış. Sayın Adnan Oktar'ın eserlerini dünyanın pek çok ülkesinde kitapçılarda da bulabilirsiniz. Yazarın kitapları Türkiye'de bugüne kadar yirmi beş milyon kişi tarafından satın alınmış, bir o kadar kitapta çeşitli gazete ve dergiler tarafından okuyucularına hediye edilmiştir. Konferanslar ve makaleler. Dünyanın en tanınmış üniversiteleri de dahil olmak üzere Avustralya'dan Kanada'ya, İngiltere'den Malezya'ya kadar pek çok yerde Sayın Adnan Oktar'ın eserlerini konu alan konferanslar düzenlenmiştir. Türkiye'de ve diğer ülkelerde düzenlenen bu konferansların sayısı beş bini geçmiştir. Ayrıca Sayın Adnan Oktar'ın yirmi binden fazla makalesi bugüne kadar dünyanın pek çok ülkesinde dergi, gazete veya internet sitelerinde yayınlanmıştır. Yaklaşık otuz ülkedeki pek çok radyo kanalından yayın. Yazarın eserleri kaynak alınarak hazırlanan sohbet programları, sesli anlatımlar otuz ayrı ülkede pek çok radyo kanalında yayınlanmaktadır. Canlı yayınlar ve röportajlar. Sayın Adnan Oktar, iki bin yedi yılından beri yerli ve yabancı medya kuruluşları ile bine yakın röportaj yapmıştır. Her akşam saat yirmi iki sıfır iki saatleri arasında çeşitli televizyon kanallarında, radyolarda ve internet sitelerinde canlı olarak yayınlanan Sayın Adnan Oktar ile Gece Sohbetleri programıyla dünya çapında yaklaşık otuz milyon kişiye hitap eden sohbetlerini sürdürmektedir.
Sayın Adnan Oktar'ın sohbetleri aynı anda İngilizce tercümesiyle w w w nokta harun yahya nokta com sitesinden de yayınlanmaktadır. Ayrıca Sayın Adnan Oktar'ın eserlerinden faydalanarak hazırlanan Ahir Zaman ve Yaratılış Gerçeği programı her akşam sıfır iki otuz sıfır dört saatleri arasında canlı yayında İngilizce olarak yayınlanmaktadır.